9. sorumuzdayız. Bir merdivenin basamaklarını demiş arkadaşlar. Bu merdiveni hemen x basamaklı diyoruz. İlk olayımız bu. Dörder dörder çıkan Ali kalan iki basamağı da bir adımda çıkmaktadır. O halde arkadaşlar bakalım çıkarken nasıl bir olay izlemiş. Öncelikli olarak son iki basamak hariç x eksi 2 basamağı dörder dörder çıktığına göre bu kadar adım attı. Son iki basamağı da bir adımda çıktığına göre demek ki çıkarken attığı adım sayısı bu. Peki inerken ne yapmış bu uşak? Bir bakalım. Bu kardeşimiz inerken diyor ki aynı merdiveni beşer beşer inerken son kalan bir basamağı da ayrı bir adımda gitmiş. Yani son olan bir basamağı saymazsak geriye kalanlarını beşer beşer inmiş. Son bir basamağı da yine ne yapmış? Ayrı bir adımda inmiş. Yani artı 1. Ali'nin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 4 fazla. Yani şu üstteki ifade alttakinden 4 fazla. Dolayısıyla bu ifadeden parantez içerisinde yazayım arkadaşlar. X eksi 2 bölü 4 artı 1 eksi bunu çıkartacağız arkadaşlar buradan. X eksi 1 bölü 5 artı 1 eşittir 4 olduğunu vermiş. Zaten eksiyi dağıttığımızda buradaki birler direkt gidecekler. Kolaylık olsun diye söyleyelim arkadaşlar. Parantez içerisinde x eksi 2 bölü 4 eksi parantez içerisinde x eksi 1 bölü 5. Niçin parantez içerisinde aldığımı anlatacağım şimdi. Buradaki eksiyi dağıtırken arkadaşlar bazılarınız hata yapıyorlar. Bu eksiyi dağıtmıyorlar ikisini de, o yüzden parantez içerisine aldım. Payda eşitliyorum. 5 yazdım, 4 yazdım. Buradan ne gelecek? 5 çarpı x eksi 2'den 5x eksi 10 gelecek. Parantez içerisinde eksi 4 ile x eksi 1'i çarparsam 4x eksi 4 gelecek. Paydamız 5 kere 4'ten 20. Peki kaça eşit bu ifade? 4'e eşit. Daha sonra bu eksiyi dağıtmak suretiyle 5x eksi 10, eksiyi dağıttım eksi 4x, eksiyi dağıttım artı 4 eşittir. Hemen içler dışlar çarpımından 20 çarpı 4'ten 80 geldi. 5x'ten 4x çıktı 1x, eksi 10 artı 4'ten eksi 6 eşittir 80. Eksi 6'yı karşıya atarsak x eşittir buradan 86 olarak bulunur. Merdiven kaç basamaklıdır? X basamaklı demiştik arkadaşlar sorumuzun başında. Dolayısıyla aradığımız yanıt buradan 86 olarak bulunmuş olur.